Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 956. rivayet daha önceden geçtiği için onu geçiyoruz. Abdurrezzak'ın Ma'mer'den, o da Ebu Harun el-Abdi'den rivayetine göre Ebu Sa'id el-Hudri şöyle dedi. Furidati salatu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem leylete usriye bihi 50 salaten ثم نقصت حتى جعلت خمسا فقال الله عز وجل له فإن لك بالخمس 50 الحسنة بعشر أمثالها. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İsra'ya çıkarıldığı zaman namaz 50 vakit olarak farz kılındı. Sonra 5 vakit oluncaya kadar azaltıldı. Allah-u Teala ona şöyle dedi: senin için 5 vakit karşılığında 50 vakit sevabı vardır. Bir iyiliğin karşılığı 10 sevaptır buyurdu. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İyyâkum vel culûse fi't-turuqât. Kâlu ya Resulallah ve mâ lana buddun min mecâlisina netehaddesu fîhâ. Kâle fe izâ ebeytum illa'l meclise fe'a'tu tariqa hakkaha. Kâlu ya Resulallah ve mâ hakku't tariq? Kâle gaddul basari ve kefful ezâ ve raddus selam vel emru bil ma'ruf ve nehyü anil münker. Aleyhisselam yollarda oturmaktan sakının. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, oturup konuştuğumuz meclislerimizden uzak durmamız imkansızdır dediler. O da eğer illa da oturacaksanız o zaman yolun hakkını verin dedi. Ey Allah'ın elçisi, yolun hakkı nedir dediler. Aleyhisselam gözü haramdan korumak, zarar veren şeyi engellemek, selama karşılık vermek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır dedi. Yine Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Selâthun la yuftirna sâimel kay'u vel hicametu vel hulumu. Üç şey oruçlunun orucunu bozmaz: kusmak, hacamat ve ihtilam olmak buyurdu aleyhisselam. Yine Ebu Said şöyle dedi. وَدَعَ رَجُلٌ يَدَهُ عَلَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem فَقَالَ وَاللّٰهِ مَا أُتِيقُ أَنْ أَضَعَ يَدِي عَلَيْكَ مِنْ شِدَّةِ حُمَّاكَ فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem اِنَّا مَعْشَرَ الْأَنْبِيَاءِ يُضَاعَفُ لَنَا الْبَلَاءُ كَمَا يُضَاعَفُ لَنَا الْأَجْرُ إِنْ كَانَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem مِنَ الْأَنْبِيَاءِ لَيُبْتَلَى بِالْقُمَّلِ حَتَّى يَقْتُلَهُ وَإِنْ كَانَ النَّبِيُّ مِنَ الْأَنْبِيَاءِ Salavatullahi aleyhim leyubtela bil fakri hatta ya'khudha'l aba'ata feyuhawwiyaha ve in kanu leyefrahuna bil bela'i kema tefrahuna bir raha. Bir adam elini Efendimiz Aleyhisselam üzerine koyup vallahi senin ateşinin şiddetinden elimi üzerine koyamıyorum dedi. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Biz peygamberler topluluğuna mükafatlar arttırıldığı gibi gelen bela da kat kat arttırılır. Peygamberlerden öylesi vardır ki kendisini öldürecek derecede bitle sınanırdı. Peygamberlerden öylesi vardır ki kuşanacağı bir abayı buluncaya dek fakirlikle sınanırdı. Kuşkusuz sizin rahatlığa sevindiğiniz gibi onlar sıkıntıya seviniyorlardı. Aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. مَا يُصِيبُ الْمَرْأَ الْمُسْلِمَ مِنْ نَصَبٍ وَلَا وَصَبٍ وَلَا هَمٍّ وَلَا حُزْنٍ وَلَا أَذًى وَلَا غَمٍّ حَتَّى شَوْكَةِ يُشَاكُهَا إِلَّا كَفَّرَتْ بِهَا مِنْ خَطَايَاهُ. Müslüman kişiye isabet eden her yorgunluktan, acı, sıkıntı, hüzün, rahatsızlık ve gamdan hatta kendisine batan dikene kadar her şeyden dolayı günahları silinir buyurdu Aleyhisselam. İbrahim bin Eş'as'ın Muhammed bin Fudayl bin İyaz'dan, o da Leys bin Sa'd'dan, o da Halid bin Zeyd'den, o da Said bin Ebi Hilal'den, o da Zeyd bin Eslem'den, o da Ata'dan, o da Ebu Said el-Hudri'den rivayete göre Efendimiz şöyle buyurdu. Tekunul ardu yevmel kıyameti khubzeten vahideten yekfe'uha'l cebbar kema yekfe'u ahadukum khubzetehu fi's-seferi nuzulen li ehli cenneti. Aleyhissalatü vesselam kıyamet gününde yeryüzü bir ekmek parçası gibi olur. Birinizin yolculukta ekmeğini evirip çevirdiği gibi cebbar olan Allah da onu cennet ehline bir ziyafet olarak evirir çevirir. قال فجاء حبر من اليهود فقال بارك الرحمن عليك يا أبا القاسم ألا أخبرك بنزل أهل الجنة يوم القيامة؟ قال بلى. قال تكون الأرض خبزة واحدة كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنظر إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك حتى بدت نواجزه ثم قال ألا أخبركم بإدامهم؟ قالوا بلى. قال إدامهم بلام ونون. قالوا وما هذا؟ قال ثور وحوت يأكل من زيادة كبدهما 70,000. Ardından Yahudi bir adam çıka geldi. Ey Ebu'l Kasım, Rahman seni bereketlendirsin, bereketli kılsın.
Kıyamet gününde sana cennet ehlinin ziyafet sofrasını bildireyim mi dedi. O da olur dedi aleyhisselam. Yahudi yeryüzü tek bir ekmek parçası gibi olur deyip sonra da Efendimiz Aleyhisselam söylediklerini söyledi. Peygamber Aleyhisselam bize baktı ve güldü, gülümsedi. Öyle ki güldüğünde azı dişleri görünürdü. Ardından size onların katığını bildireyim mi dedi. Onlar da evet dediler. O da katıkları bilam ve nundur. Nun dediğimiz balık yani. Onlar nedir diye sordular. O da boğa ve balıktır. O ikisinin ciğerlerinin artığından 70 bin kişi yer diye cevap verdi. Yine Ebu Said'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. مَا مِنْ صَبَاحٍ إِلَّا وَمَلَكَانِ يُنَادِيَانِ وَيْلٌ لِلْرِجَالِ مِنَ النِّسَاءِ وَوَيْلٌ لِلنِّسَاءِ مِنَ الرِّجَالِ. Her sabah iki melek nida eder. Kadınlardan dolayı erkeklere yazıklar olsun, erkeklerden dolayı kadınlara yazıklar olsun. Yani erkeklere benzeyen kadınlar, kadınlara benzeyen erkeklerden dolayı ya da haklarını ödemediklerinden dolayı iki tarafa da haklarını ödemeyenlere yazıklar olsun şeklinde iki melek nida ederler. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.